Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde Milli Eğitim Bakanlığı'nın Nisan iki bin yirmide yayınlamış olduğu örnek sorulara beraber bakacağız. Bu ara bu tür videoları izlediğiniz zaman elinizde kaleminiz ve kağıdınız olursa ara ara videoyu durdurup soruları kendiniz çözdüğünüzde daha verimli olur. Şimdi birinci sorumuza bakalım. Aşağıda bir firmanın özel olarak yaptırdığı ışıklı tabelanın görseli verilmiştir. Tabelanın ışıklandırma sistemi açıldıktan sonra bir dakika boyunca tabelayı aşağıdaki gibi aydınlatmakta. Ardından on dakikalık aralıklarla önce iki dakika, sonra dört, sonra sekiz dakika şekilde her seferinde dakika cinsinden ikinin tam sayı kuvvetlerine eşit süreler boyunca tabelayı aynı şekilde aydınlatmaya devam etmektedir. Akşam saat on dokuzda açılan bu tabela ertesi gün sabah saat altıya kadar açık kalmıştır. Buna göre bu sürede toplam kaç dakika boyunca tabela aydınlatılmıştır? Şimdi akşam saat on dokuzda tabela devreye girmiş, saat altıya kadar bu sürmüştür. Araya yirmi dördümüzü yazalım. Bakalım ne kadar süre geçmiş. on dokuzdan yirmi dörde kadar beş saat, yirmi dörtten sabah altıya kadar da altı saat, toplamda on bir saat sürmüş. E ben, benden istenen bilgiler dakika türünden olduğu için on bir çarpı altmış eşittir altı yüz altmış dakikalık bir süreden bahsediyoruz. Arkadaşlar bana ne diyor? bir dakika açık kalmış, sonra on dakika kapalı. Sonra iki dakika açık, bir on dakika daha kapalı. dört dakika açık, on dakika kapalı. sekiz dakika açık. Bu şekilde devam edelim arkadaşlar. on altı, otuz iki, altmış dört, yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı, beş yüz on iki. Yani bu aradaki on dakikalarım dahil altı yüz altmışı geçtiği anda duracağım. O zaman bakalım iki, bir daha üç, dört daha yedi, sekiz daha on beş, otuz bir, altmış üç, yüz yirmi yedi, yüz yirmi sekiz daha iki yüz elli beş, iki yüz elli altı daha beş yüz on bir eder. Yani şu beş yüz on ikiyi katmamamız gerekiyor. Çünkü katarsak altı yüz altmışı geçer.
O zaman bakalım şurada dinlenme süreleri. Ben kalkıp burada ne kadar yanık kaldığını bulmam için tüm süreden sönük olduğu süreyi çıkarırsam yine yanık olduğu süreyi bulurum. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz defa ara vermişiz. E dokuz çarpı ondan doksan dakika boyunca ara vermişiz. Yani doksan dakika boyunca benim tabelam yanmamış. O zaman altı yüz altmıştan doksanı çıkardığımızda beş yüz yetmiş dakika boyunca tabelanın yanık kaldığını görürüz. Evet, sıradaki sorumuza bakalım. İki pozitif tam sayının birden başka ortak böleni yoksa bu sayıları aralarında asal sayı denir. Aşağıda bir video izleme uygulamasına ait ekran görüntüsü verilmiştir. Bu görüntünün sol alt tarafında yer alan on yirmi bir ifadesi videonun on dakika yirmi bir saniyelik kısmının izlendiğini, sağ alt tarafında yer alan sıfır altı on dokuz ifadesi ise geriye kalan videonun altı dakika on dokuz saniyelik kısmının kaldığını göstermektedir. Buna göre bir videonun kalan kısmının süresi aşağıdakilerden hangisi olduğunda izlenen kısmının süresinin dakika ve saniye değerleri aralarında asal olur. Arkadaşlar videomuz on dakika yirmi bir saniyelik kısmı izlenmiş, altı dakika on dokuz saniyelik kısmı kalmışsa o zaman ikisini topladığımda on altı dakika kırk saniyelik bir videoymuş. E ben bu videodan bana ne diyor soruda? Kalan kısım süresi hangisi olursa izlenen kısmın dakika ve saniyesi arasında asal olur diyor. Şıklardan gidelim. D şıkkından başlayalım. Diyelim ki kalan kısmı on üç dakika elli bir saniye olursa. Bakalım on altı kırktan on üç elli biri çıkaralım. Ben bu kırk saniyeden elli bir saniyeyi çıkaramıyorum. O yüzden buradan buna bir altmış saniyelik veriyorum. Bunu ilkokulda işlemiştik. yüz saniyeden elli bir saniye çıkarırsam kırk dokuz saniye kalır. Burada da on beş dakika kaldı. on üç çıkarırsam iki bakalım. Burada ne var? iki dakika kırk dokuz saniye. Aralarında asal mıdır? Evet, o halde cevabımız Diyarbakır olur.
Sıradaki sorumuza bakalım. Bir fabrikada kalın ve ince olmak üzere iki çeşit inşaat demiri üretilmektedir. Aşağıda bu demir çeşitlerinin birer tanesinin kilogram cinsinden kütleleri verilmiştir. Üretilen bu demirler kütleleri toplamı eşit ve her birinden sadece aynı çeşit demirler bulunacak şekilde paketlenmektedir. E, kütleleri eşit ve birbirine karıştırılmayacaksa o zaman bir paket otuz beş ile yirmi beşin ortak katı olacak. Hemen bulalım. otuz beş ile yirmi beşin ekoku. Buraya bakıyorum. beşe bölünür yediye beş. Aralarında asaldır. beşe yedi. Çarpıyorum. beş kere beş yirmi beş çarpı yedi yüz yetmiş beş. O zaman benim bir paketimde yüz yetmiş beş kilogram ve katları olacak. on sekiz ton yük alabilen bir tır bu paketlerden en çok on tanesini yüklenebilmektedir. He, o zaman on sekiz ton on sekiz bin kilogramdır. Çünkü bir ton bin kilogramdır. on paket alabiliyorsa ona bölersem demek ki bir paketim bin sekiz yüz kilogramı geçemez. E o zaman bin yedi yüz kilogramın öyle bir katını düşüneceğim ki bin sekiz yüze en yakın, bin sekiz yüzü geçmeyecek. O zaman en mantıklısı bin yüz yetmiş beşi on ile çarparsam bin yedi yüz elli kilogram olur. Demek ki benim bir paketimde bin yedi yüz elli kilogram demir vardır. Peki bakalım bu durumda soruyu okuyalım. Buna göre ince demir bulunan bir paketteki demir sayısı ile kalın demir bulunan bir paketteki demir sayısı arasındaki fark. E o zaman hemen bin yedi yüz elliyi otuz beşe bölüyorum. Ne kadar çıkar arkadaşlar? elli çıkar. Demek ki elli tane bir pakette kalın demirim var. Bu defa bin yedi yüz elliyi kaça bölüyorum? yirmi beşe bölüyorum. bin yedi yüz elliyi yirmi beşe böldüğümde yedi eder. Bir de sıfırım yetmiş kilogram, yetmiş tane ince demir olduğunu görürüm. Bana diyor ki bir paketteki inceler kalınlardan ne kadar fazla? E yetmiş ile yirmi arasındaki farka baktığımda yirmi demir fazla olduğunu görürüm.
Sıradaki soruya bakalım. Bir şeyi anlatmış. Aşağıda birer yüzlerinde farklı doğal sayıların yazılı olduğu dokuz kart verilmiştir. Bu kartlardan biri ters çevrildiğinde üzerinde yazan doğal sayı görülmemektedir. Mehmet bu kartlardan sadece bir tane asal çarpanı olanları siyah kutuya. Sadece bir asal çarpan nedir? Ya kendisi asal sayı olacak ya da bir asal sayının kuvveti olacak. O halde siyah kutuya on dokuzu atacağım. seksen bir, üçün dördüncü kuvveti, bunu da atacağım buraya. seksen bir, yüz beş olmaz, olmaz, olmaz. yüz yirmi sekiz, üçü ikinin yedinci kuvveti olduğu için bunu da buraya atacağım. yüz yirmi sekiz. Devam ediyorum. İki tane asal çarpanı olanlar mavi kutuya. yüz beş. Hemen bakalım. yüz beşi asal çarpanlara ayırdığımda üçe böldüğümde otuz beş, beşe böldüğümde yedi, yediye böldüğümde bir. üç tane asal çarpanı var. doksan altıya bakalım. ikiye böldüğümde kırk sekiz, ikiye böl yirmi dört, ikiye böl on iki, ikiye böl altı, ikiye böl üç, üçe böl bir. Evet, iki tane asal çarpanı var. O zaman doksan altıyı buraya attım. yirmi dörde bakalım arkadaşlar. yirmi dört ikiye bölünür on iki, ikiye bölünür altı, ikiye bölünür üç, üçe bölünür bir. Yine iki tane asal çarpanı var. O zaman yirmi dördü de buraya attım. Bu ara bunlar gitti. on sekiz iki kere dokuz olduğu için zaten biliyorum iki tane asal çarpanı var. on sekizi de buraya attım. Devam ediyorum. üç tane asal çarpanı olanlar ise kırmızı kutuya atılacak. O zaman yüz beşi buraya atıyorum. otuz nedir? otuza bakalım. ikiye bölünür on beş, üçe bölünür beş, beşe bölünür bir. üç tane var. otuzu da buna attım. Devam ediyorum. Son durumda başlangıçta boş olan bu kutulardan her birinde eşit sayıda kart bulunmaktadır. Buna göre ters çevrilen kartta yazan doğal sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? E burada üç tane kartım var. Burada üç tane. O halde burada da üç tane olmalı. Peki şıklarıma baktığımda üç tane asal çarpanı olan sayımı kırmızı kutuya atıyorum. O zaman şıklarıma bakmak zorundayım. D şıkkından başlayalım. ikiye bölünür doksan sekiz. ikiye böldüğümde kırk dokuz. Bunlar yedi yedi olur. Hayır, iki tane böleni var. ikiye bölünür. Bu on iki çarpı ikiye bölünür. Diyelim yetmiş iki. ikiye bölünür otuz altı. ikiye bölünür on sekiz. ikiye bölünür dokuz. üçe bölünür, üçe bölünür. Bu da olmaz. yüz yirmi bir on birin karesidir. Bu asla olmaz. doksana bakalım. ikiye bölünür kırk beş. üçe bölünür on beş. üçe bölünür beş. beşe bölünür bir. Evet, üç tane asal çarpanımız var. O zaman kırmızı kutuya doksan atmış olabiliriz. Sıradaki sorumuza bakalım. Bir emlakçı toplam alanı sekiz üzeri beş. Ben bunları sevmiyorum. Tabanı asallaştıracağım. Bu ikinin küpün üçüncü kuvvetidir. Dolayısıyla iki üzeri üç kere beş on beş. Metrekare olan dikdörtgen biçimindeki bir araziyi aşağıdaki gibi dikdörtgen biçiminde sekiz eş parçaya ayırıp satmak istiyor. O zaman ben iki üzeri on beşi, e sekiz nedir? iki üzeri üç. iki üzeri üçe bölüyorum. Tabanlar aynıysa üstler çıkarılır. iki üzeri on iki. Yani benim bu dikdörtgen şeklindeki parçalarımdan bir tanesini buraya çizelim. Parçalarımdan her birinin alanı ne kadardır arkadaşlar? Her birinin alanı iki üzeri on ikidir. Devam ediyorum. Dikdörtgen biçimindeki bu parçaların her birinin uzun kenarı iki üzeri ikinin dördüncü kuvveti iki üzeri sekizdir. O zaman burası iki üzeri sekizdir. Buna göre parçaların kısa kenarının uzunluğu metre cinsinden aşağıdakilerden hangisine eşittir? Arkadaşlar burası iki üzeri sekiz ise ne ile çarparsam iki üzeri on iki eder? Tabanlar aynıysa üstler toplanır. Dolayısıyla iki üzeri dört olmalı ki iki üzeri on iki etsin. Evet, sıradaki sorumuz bir olasılık sorusu. Aşağıda E B A T V'nin yayın yaptığı kanal numaralarının dijital platforma göre dağılımı verilmiştir. Aşağıda E B A T V'de beş gün boyunca saat dokuzdan başlayan tüm derslerin dağılımı verilmiştir. Bu saatte diğer sınıflara ait ders yayını yapılmamaktadır. Bu ders programına göre beş gün boyunca dersleri takip eden Zeynep'in en çok izlediği ders matematiktir. Zeynep platformlardan birini rastgele seçip dersini beş gün boyunca o platformdaki kanallarda takip etmiştir. Buna göre Zeynep'in takip ettiği kanal numarasının çift sayı olma olasılığı nedir? E soruda bana diyor ki Zeynep en fazla matematik dersini İzlemiştir. Ben baktığımda en fazla matematiğin olduğu lisede hayır iki matematik var, iki fizik. Ortaokulda iki matematik var, iki fen var. İlkokulda üç tane matematik dersi var. O zaman Zeynep ilkokuldadır. E, ilkokuldaki bir öğrencinin E B A T V ilkokulu izlemesi gerekiyor. E B A T V ilkokuldan bir, iki, üç, dört, beş tane kanal vardır. Bu beş kanaldan birini seçecek. Bana çift olmasını istiyor. O zaman dört yüz on ve yüz altı, iki tane çift var. Cevabımız iki bölü beş olur. Sıradaki sorumuza bakalım. Kare tekerlekli bisikletler düz bir yolda hareket etmeseler de aşağıdaki gibi bu bisikletlere özel olarak üretilen platformlar üzerinde hareket edebilmektedir. Aşağıda eş tekerlerin bir yüzlerinin alanı bin yüz yirmi beş santimetre kare olan kare tekerlekli bir bisiklet için hazırlanmış bir platformun görseli verilmiştir. Evet, platformumuz bu. Tekerlerimiz kare şeklinde. Bu platform bisikletin tekerlerinin kenar uzunluğu üzerinden geçtiği yarım silindirlerin yarım daire biçimindeki yüzeyinin uzunluğuna eşit olacak şekilde ayrılmıştır. Bu sayede bisiklet otuz tane eş yarım silindirden oluşan bu platformun üzerinden A B doğru parçasına paralel olarak ileri geri hareket edebilmektedir. A'dan B ya da B'den A'ya. Buna göre platform üzerinde A B noktaları arasındaki uzaklık kaç santimetredir? Pi eşittir üç. Arkadaşlar o zaman ben bundan şunu anlıyorum. Bu platformun şu yarım dairesi bizim tekerimizin bir kenarının uzunluğuna eşittir. E bizim tekerleğimiz kare olduğuna göre karemiz şöyle belirleyelim. Karemin alanı bin yüz yirmi beş ise bin yüz yirmi beş ise bir kenarım karekök bin yüz yirmi beştir. E karekök bin yüz yirmi beş nedir? beş çarpı iki yüz yirmi beş yani on beş kök beştir. O halde ben buradan şunu anlıyor muyum? Yarım dairemin çevresi on beş kök beştir. E dairenin çevresi iki pi r ile bulunmuyor muydu? Evet. Yarım daire olduğu için ikiye bölüyorum. Bunlar gider. Bu kaça eşitmiş? on beş kök beşe eşitmiş. Pi üç, o zaman üç R eşittir on beş kök beş olduğuna göre üçe bölüyorum. R eşittir beş kök beş. Yani benim bu platformumun yarı çapı ne kadarmış? beş kök beşmiş. E, Bu bir tane ifadeye baktığımda çapı görüyorum. O halde çap on kök beş olur. Kaç tane yarım daire var? otuz tane var. otuz tane on kök beş. otuz çarpı on kök beş ne eder arkadaşlar? üç yüz kök beş eder. Diyarbakır olur diyoruz. Evet, sıradaki sorumuza bakalım. Ee, bir olasılık sorusu. Sosyal kulüplere öğrenci seçmek isteyen bir öğretmen öğrencilerine katılmak istedikleri sosyal kulübü sorup isteklerine göre isimlerini daha önceden hazırladığı bir karta yazmıştır. Bu kartın öğretmen öğrencilerin isimlerini yazdıktan sonra oluşan görüntüsü aşağıda verilmiştir. Bu kartta boş bırakılan yerlere sınıftaki diğer öğrencilerin isimleri tek tek yazıldığında boş yer kalmayacaktır. Öğretmen sınıftaki diğer öğrencilerin hangi sosyal kulübe katılacağını kurayla belirlemeye karar verir. Bunun için her sosyal kulübün ismini kartta o sosyal kulüp için ayrılan sütünde boş kalan hücre sayısı kadar kağıda tek tek yazıp tüm kağıtları boş bir kutuya atar. Öğretmen kartta ismi yazılı olmayan öğrencilere sırayla kutudan rastgele birer kart çektirerek hangi sosyal kulübe katılacaklarını belirler. Bu şekilde kutudan kağıdı ilk çeken Okan'ın tiyatro kulübüne katılma olasılığı nedir? Şimdi arkadaşlar bir sınıf varmış. Soruyu önce iyice anlayalım. Sınıf içerisindeki öğrencileri sosyal kulüplere yazıyorlar. Bir grubunu önceden yazmışlar. Geri kalanlarını kurayla belirleyecekler. E, Okan'a bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı kart arasında seçme hakkı veriyor mu öğretmen? Veriyor. Peki ne istiyor? Okan'ın tiyatro kulübüne. Peki tiyatro kulübüne kaç kişi daha katılabiliyor? Tiyatro kulübüne bir, iki, üç, dört kişilik boş yer var. O zaman on altıda dört sadeleştirirsem bir bölü dört eder. Cevap Diyarbakır eder. Bakın gördüğünüz gibi çok uzun bir soru. Çözüm bu kadar basit. Sıradaki sorumuz bir veri analizi sorusu. Bakalım ne diyor bize? Bir konfeksiyon atölyesinde Mart ayı boyunca toplam üç bin altı yüz tane ürün dikilmiştir. Aşağıdaki daire grafiğinde bu ürünlerin türlerine göre dağılımı, sütun grafiğinde ise türlerine göre bu ürünlerin yüzde kaçının defolu çıktığını göstermişlerdir. Atölyede Mart ayında dikilen gömleklerin yüz otuz beş tanesi defolu. Hemen yazalım. Gömlekler yüz otuz beş tane defolu olanlar. Defolu kazak sayısı defolu pantolon sayısına eşittir. Kazak sayısı pantolon sayısına eşittir. Buna göre atölyede Mart ayında dikilen eteklerin kaç tanesi defoludur? Benden şurayı istiyor arkadaşlar. Şimdi bakalım, çözmeye başlayalım sorumuza. Bana ne diyor soruda? Diyor ki, şunu diyebilir miyim? üç yüz altmış dereceye karşılık üç bin altı yüz ürün olduğuna göre kazakları bulalım. elli dereceye karşılık kaç ürün vardır? Bakın hiç uzatmayalım. Bu bunun on katı olduğuna göre bu da bunun on katı, yani beş yüz tane ürün olur diyoruz. O zaman kazaklarımızın hemen beş yüz tane olduğunu bulduk. Sonra sorumuzun devamında diyor ki gömleklerin yüzde on beşi defoludur ve bu yüz otuz beşe denk geliyor. O zaman bunu yüzdelerden yararlanarak çözelim. Yüzde on beşi yüz otuz beş olan sayının tamamı, yani yüzde yüzü kaçtır? Şimdi bunu bulmak için şu ikisini çarpıp buna bölüyorum. yüz çarpı yüz otuz beş bölü on beş. Arkadaşlar sadeleştiriyorum. dokuz kere var. dokuz kere yüz, dokuz yüz. Hemen benim gömleklerimin sayısı demek ki ne kadarmış? dokuz yüz. Yazdım üzerine. Devam ediyorum. Bana ne demiş? Kazakların yüzde yirmisi defoludur. E o zaman beş yüzün yüzde yirmisini bulalım. Hemen buluyorum. Yüzde yüzü beş yüz olan sayının yüzde yirmisi kaçtır? Arkadaşlar çok kolay. Bakıyorum beş kat. O zaman bu da beş kat. Yani yüz adet olmuş oluyor. O zaman defolu kazak sayısı yüz adet. E soruda bana demişti ki defolu kazak defolu pantolonlara eşit. O zaman pantolonlar da yüz adet. Şimdi buradan yararlanarak pantolonu bulalım. Yüzde onu yüz. Yüzde onu yüz olan sayının yüzde yüzü kaçtır? E soruya baktığımda yine bu bunun on katıdır. O halde burada yine on kat, yani bin adet olmuş olur. Pantolonlarımız bin tane. E şimdi bakalım, bin tane pantolon.
dokuz yüz gömlek bin dokuz yüz, beş yüz daha iki bin dört yüz. E, üç bin altı yüzden, üç bin altı yüzden iki bin dört yüzü çıkardığımda ne kalır arkadaşlar? bin iki yüz kalır. Demek ki etekler bin iki yüz taneymiş. Bana defolu etekleri soruyor. Yani yüzde beşini. O zaman hemen bulalım. bin iki yüzün yüzde beşi kaçtır? Şu sıfırlarım gider. on iki kere beş altmış. Demek ki altmış tane defolu eteğimiz varmış. Evet, son sorumuza bakalım. Aşağıda butona basıldığında gösterilen oklar yönünde dönen iki çarktan oluşan bir düzenek verilmiştir. Bu düzenekteki beş eşit parçadan oluşan çark bir tam turunu on saniyede, altı eş bölmeden oluşan çark ise bir tam turunu on iki saniyede tamamlamaktadır. Aynı anda dönmeye başlayan bu çarklar her defasında farklı bir süre sonunda aynı anda durmaktalar. Çarklar durduğunda üçgen biçimindeki ibrelerin uçlarının gösterdiği bölmelerde yazılı olan cebirsel ifadelerin çarpımlarının sonucu ekranda görünmektedir. Buna göre ekranda görünen cebirsel ifadenin katsayıları toplamı ile sabit teriminin çarpımının sonucu kaçtır? Ama hangi şartta? Çarklar yukarıdaki konumdayken butona basıldığında on dört saniye sonra. Hemen yazalım şuraya. Şimdi arkadaşlar bu çarkımız on saniyede turunu tamamladığına göre ve beş parça olduğuna göre her parçayı iki saniyede geçer. Bu çarkımızda altı parça on iki saniyede turunu tamamladığına göre yine her parçayı iki saniyede geçer. Şimdi on dört saniye boyunca bunun döndüğünü düşünürsem on saniye sonunda turunu tamamlar. on ikinci saniyede bura devreye girer. on dördüncü sonunda, sonun saniye sonunda burası, yani x eksi dört olur. Diğer çarkımıza bakalım. Bu çarkımızda on iki saniyenin sonunda turunu tamamlar. iki kalan ikinci saniye yani on dördüncü saniyenin sonunda burası gelir. X eksi üç olur. Bakalım arkadaşlar sonucu kaç eder? X kare eksi üç x eksi dört x Artı on iki. E düzenlemem gerekiyor. Benzer terim var. X kare eksi yedi x artı on iki. Bana ne demişti? Katsayıları toplamı. Katsayıları toplamına baktığımda burada gizli bir birim var. on iki bir daha on üç. Eksi yedi altı eder. Ve sabit terim demiş. Sabit terimim kim arkadaşlar? on iki. altı ile on ikiyi çarparsam yetmiş iki olur. Cevabımız A seçeneği olmuş olur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.